Merhaba sevgili yay arkadaşlar ve yükseleni yay olan arkadaşlarımız. iki bin yirmi bir Ebced hesabına göre e, Şubat ayı burç yorumunuzu Ebced kitabından sizlere anlatmaya çalışacağım. E, yay burcu ve yükselen yay olan arkadaşlarımız gerçekten özellikle Ocak ayı ortaya çok fazla fedakarlık koyduğunuzu görüyorum. Hala daha da koymaya, Şubat ayında da koymaya devam ediyorsun. Ancak e, bu sadece, yani bu yaptıklarının hepsi sadece mutlu olmak için ve huzuru bulmak için. E, özellikle aşk açısından yarım kalmış bazı girişimleriniz söz konusu. Bunlar her neyse Şubat ayının e, dokuzuncu günü, onuncu günü itibariyle yarım kalan e, girişimlerinizi tamamıyla sonuçlandırmış oluyorsunuz. Elinize birçok fırsat geçecek Şubat ayında. Şubat ayının özellikle yirmi ikinci gününe dikkat edin. E, Şubat'ın yirmi ikisinde elinize çok büyük bir fırsat geçecek. Bunu iyi değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Önce, öncelikle iş ve aşkı ayırt etmeniz gerekiyor. Çünkü kontrolü kaçırıyorsunuz ve sorumluluk altında eziliyorsunuz maalesef. Belki de aşk hayatınızda yaşadığınız sorunları iş hayatına yansıttığınızı görüyorum. Ee, genel olarak bu sizin başarısızlığına belki başarısızlığınıza sebep oluyor ama genel olarak baktığımızda gelişmeleri gerçekten kontrol altında tutma yeteneğiniz çok güçlü. Doğru adımlar atıyorsunuz, doğru noktaya odaklanıyorsunuz ee, ve bu şekilde aslında pastanın büyük diliminde siz yemiş oluyorsunuz sevgili yay arkadaşlarımız. Ee, özellikle birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızı bu aralar iyi tutmanız gerekiyor. Çünkü e, çalıştığınız yerde eğer e, bir firmada çalışıyorsanız, ortaklı bir iş yapıyorsanız ya da kendi işiniz bile olsa Şubat ayında biraz küçülmeye gitme gibi bazı durumlar söz konusu e, olabilir. Bu yüzden çalıştığınız insanlarla aranızı biraz daha iyi tutmanız gerekiyor. Bu şekilde davranırsanız e, Şubat ayının sonuna doğru finansal anlamda oldukça istikrarlı bir durum içinde olacaksınız. Ama siz yine de bu duruma fazla güvenip gereksiz harcamalara girmeyin. E, maddi e, size özellikle işle alakalı maddi e, anlamda destek olacak kişiler hiç düşünmediğiniz farklı alanlardan geleceğini mutlaka e, unutmayın. Bu çok önemli. Tamamen hiç düşünmediğiniz ve farklı alanlardan işinizle alakalı finansal yardım göreceğiniz yazıyor. Ee, geçmiş zamanda gerçekten çok büyük iyilikler yapmışsınız ve bu iyiliklerin karşılığını alıyorsunuz olaraktan veriyor. Mantığınızı kullanın, duygularınızın esiri asla olmayın. Ee, özellikle e, bu dönem bol seyahat edeceğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Sonuçta pandemiden dolayı hani yurt dışına çıkmak falan da biraz sıkıntılı ama kitapta yazan e, özellikle şehirler arası çok fazla gidip geldiğiniz ve yolculuk yaptığınız yazmakta. E, ama bu tüm yolculuklar sizin için de çok keyifli geçecek sevgili yay arkadaşlar. Sevgiyle kalın.